gidene az da bir zaman kaldı aslında ama değişecek mi Şubat sonu İdlib'de durum, yoksa değişen herhangi bir şey olmayacak mı? Önce onu sorayım.
Mutlaka değişeceğini ortaya koymamız lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti İdlib'de seyirci değil, bizzat aktif rol alan bir aktör olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani ancak şunu ifade etmek istiyorum. Bu konuda bölgede bulunan çağrılı ya da çağrısız bütün güçler, herkes eteklerindeki taşları döktü. Bu arada bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bulunanlar da bunları ifade etmek istiyorum. Hatta biliyorsunuz sizler program yaptıktan sonra 12 Eylül'de 12 Eylül diyorum, düzeltiyorum, 12 Şubat tarihinde Yeni Yaşam gazetesinde ilk makalesini yazan efendim Selahattin Demirtaş da biliyorsunuz şu anda milletvekilliği ve eş başkanlığından eski eş başkanı. O bile diyor ki efendim bu bir tamamıyla bir Türkiye bu girdaptan kurtulabilir diye yazmış olduğu yazısında efendim Türkiye özellikle Suriye PKK'sının, hani PKK, PYD diye ifade etmek istemiyorum, doğrudan doğruya ifade ediyorum, kazanımlarını kabul etmelidir ve Cenevre sürecinde masaya oturmalıdır. Diğer bir masaya oturmak için bizi çağıran maalesef diyeceğim, öteki tarafta da rejimin karşısına oturmak için ısrar eden Rusya'yı görüyoruz. Rusya Federasyonu'nu görüyoruz. Ama hiç kimse şu ana kadarki kazanımlarından hiçbir fedakarlık etmiyor. Aslında şunu söylememiz lazım. Herkesle paylaşmamız lazım bunu. Çok önemli bir şey. Yani birisi rejimin karşısına oturması için Astana sürecini bu şekilde anladığını ifade ederken öteki taraftan Suriye PKK'sının karşısına oturması için ısrar edenleri görüyorsunuz. Ama şurada açık ve seçik şunu ifade etmemiz lazım. Masaya oturmalı derken bunu buradaki süreci iyi tahmin etmek lazım. Türkiye şunu söyledi. Dedi ki hep her zaman ifade ettiğimiz gibi aslında Astana ve Soçi süreçlerinin en önemli şeyi toprak bütünlüğünü ve buradaki muhaliflerin sesini, yani Suriye'nin yönetiminde anayasa sürecine girmeden, seçim sürecine girmeden önce onların bir başına, bakın burası çok önemli, büyük harflerle ifade etmek istiyorum. Yani bir vatandaş boyutunda Suriye'de gerçek anlamıyla bir demokrasi adası yapabilmenin Türkiye bunun burukluğunu taşıyor. Bütün Türkiye'ye gelmiş mülteci statüsündekiler de öyle. Ve bir de şunu ifade etmek istiyor. Bakın iyi ki yapmışız Barış Pınarı'nı, iyi ki yapmışız Fırat Kalkanı Harekatı'nı. Çünkü orada elde etmiş olduğumuz güvenlikli bölgeye doğru bakın halkımız, Suriye halkı, kardeşlerimiz oraya doğru yoğun bir büyük göç diye ifade edeceğimiz bir şeyde orada kendilerini ifade etmek istiyorlar.
Evet.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın karşımızda Türkiye Bir başka bütün her yönü Batı'da ve özellikle Batı'da derken NATO mahfillerinde seslendirdi. Biz buraya ikinci ordumuzu tahsis ettik. İkinci ordu kime tahsisli kuvvet? Açık seçik söyleyelim. Bu NATO'ya tahsisli bir kuvvettir. Yani zımnen değil, gerçek olarak NATO Dışişleri Bakanları toplantısında bunun buraya biz tahsis etmek suretiyle NATO'nun bir gücünü bu harekatta kullanıyoruz. Bakın burası önemli. Bunu her tarafta seslendirmemiz lazım. Açık ve seçik olarak ortaya koymamız lazım. İkincisi, yapılacak olan harekatın elzemdir efendim. Bunu söylüyorum. Mutlaka yapılması gerekmektedir. Çünkü siz bu kadar araç yaptıktan sonra buraya bir harekat yapmamız önemlidir ve bunu yegen yegen hissetmeleri lazım. Türkiye altına mutabakat olarak imza ettiği her şeyin arkasında durmuştur.
Peki.
Ne demek istiyorum? Vaktiniz çok az olduğu için söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Yani iki tane önemli şey var. Birincisi, başıbozuklarla Türkiye mücadele edecek. Başıbozukluğun bir numaralı kaynağı ABD ve İsrail tarafından desteklenen, bölgede gittikçe DAEŞ'leşen, özellikle yapmış olduğu Lazkiye'deki Alevi katliamları, kanlı infazlarıyla tanınan ve fütursuzluğu tavan yapmış olan El-Kaide'nin Suriye kolu Nusra Cephesi, yani Heyeti Tahrir-i Şam bir şekilde bölgeden çıkarılmalı. İlginç bir şeydir. Bu lafları söyledikten beri, yani yaklaşık 2-3 gündür bunu dillendiriyorum. Şimdi kendi kendini bakarsanız, bir Batı basınına ifade ederseniz, özellikle Heyeti Tahrir-i Şam'a sanki kendi kendini tasfiye edeceği haberleriyle Türkiye'yi adeta ılımlandıracakları bir duruma getirmeye çalışıyorlar. Bu yanlıştır. Şunu ifade etmek istiyorum. Yani bu örgüt mutlaka ikinci örgüt ki bana kalırsa rejimdir. Efendim bütün muhalifler kaçma, yani rejimin özellikle Halep'in bütün tekmili birden bütünüyle ele geçirilmesinden sonra İdlib'in adeta yabancıların diliyle hayalet şehir haline gelmesinden sonra oradakilerin yapmış olduğunuz programlarla gösteriyorsunuz, dronlarla gösteriyorsunuz. Bütünüyle bizim Babul Hava'nın orada adeta o çamur deryası içerisine sıkıştıklarını, büyük bir kısmının da efendim doğu tarafına doğru özellikle Barış Pınarı Harekatı bölgesine gittiklerini görüyoruz. Türkiye doğru yoldadır. Bir kere bunu söylememiz lazım.
Hocam müsaadenizle şunu da ben bir sorayım son soru olarak. Dedik ki Türk heyet Rusya'da. Bize şunu da aktarır mısınız? Şimdi bugün ne konuşuluyor? Türk heyet bir kez daha aktarıyor özellikle Türkiye'nin İdlib politikasında öne çıkarılan, hassasiyet gösterilen hususlar belli. Bugünkü toplantı ne dersiniz? Nasıl bir etki eder? Neler konuşulacak? Ruslar nasıl bir cevap verecek? Bir öngörü sağlayabilir miyiz hocam?
Evet.
Tabii ki şöyle, Zaharova özellikle Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün sanki Türkiye'nin çağrılı bir ülke olmadığını biliyorsunuz bundan 2-3 gün önce defaatle vurguladı. Türkiye Adana mutabakatına göre oradadır. Bakın farklı olarak Soçi, Astana karıştırıyorlar. Adana mutabakatına göre yasal olarak oradadır. Türkiye buraya NATO'ya tahsisli bir gücü olan 2. Ordu Komutanlığı'nı tahsis etmiştir. Ve 2. Ordu Komutanlığı bu harekatı bitirmesi için şey yapmıştır. Yani burada herkes aklını başına devşirecek ve de Rusya ile yapmış olduğumuz görüşmelerde evet siz bizim karşımıza Eylül 2018'deki Soçi mutabakatını söylüyorsunuz. Ne olacaktı? 12 tane gözlem noktası. Evet, 12 gözlem noktasının arkasındayız. Rejim girdi bunun önüne. Rejim M4, M5, yani daha ifadeyle söyleyeyim. Halep Lazkiye yoluyla efendim Halep'in dışına çıkartılmalıdır. Yani hiçbir şekilde tekraren ifade etmek istiyorum. Eğer biz Suriye'de anayasal bir süreci başlatacaksak buradaki muhalifleri mutlaka güvenlikli bölge altına Türkiye Cumhuriyeti'nin tarafından o güvenlik kolları arasında bırakılmalıdır. Yoksa bırakın. Tekrar söylüyorum, bu iki örgütten bir tanesi çok tehlikelidir. Heyet-i Tahrir-i Şam kendisini tasfiye edecek gibi Türkiye'nin böyle biraz halisane duygular içerisinde gibi mutlaka bölge dışına çıkartılması sağlanmalıdır. Ve de tekraren söylüyorum, son söz olarak Gülden Hanım şunu söylüyorum. Şimdiye kadar halının altına süpürülen bütün olumsuzluklar Türkiye'ye fatura edilirken Türkiye inşallah bu yapacağı, bu rejimin ileri hareketi durmazsa yapacağı hareketle bu halının altında Türkiye Cumhuriyeti'ne efendim gösterilen o bütün olumsuzluklardan kurtulacaktır ve Türkiye'ye yapılacak olan tehditler de azalacaktır diye sözü size bırakıyorum Gülden Hanım.
Hocam çok sağ olunuz. Değerli katkılarınız için, değerlendirmeleriniz için Profesör Doktor Sayın Esat Arslan bir kez daha teşekkür ediyoruz.